Merhaba arkadaşlar. Bugün kart açıyoruz Ali ile birlikte. Mortal Kombat kartımız var, futbol kartlarımız var ve Squid Game kartlarımız var. Başla Ali.
Evet, ilk önce Brawl Stars kartından başlayalım. Bu arada Brawl Stars demeyi unuttum. Mortis'le Carl geldi. Draco ve Mortis.
Mortis fanları beğensin. Ali oynamasını çok seviyor Mortis'te. Şimdi de Mortal Kombat açıyor.
Şimdi yanlışlıkla Mortal Kombat aldım. Futbol ateşi açıyoruz şu an. Taş kağıt makas.
Bakalım bakalım ne çıkacak.
Cruyff,
Cruyff'la Leo çıktı.
Rafael Leao çıktı.
Az da olsa iyi.
Şöyle açalım şurada. Evet, şimdi yeni transferler açıyoruz. Süper Lig. Luka Modric ve Lunin çıktı kaleci.
Real Madrid'in daha yedek kalecisi.
Şimdi tekrar bir tane ondan açıyoruz. Raya ve Uğurcan Çakır çıktı.
Trabzonlar bu videoyu beğensin.
Şimdi karizma adamlar açıyoruz arkadaşlar. İki tane karizma adamları var. Ricard ve Barış Alper Yılmaz geldi. Galatasaraylılar bu
Galatasaraylılar bu videoyu beğensin.
videoya abone olsun. Evet, bir tane daha açıyoruz. Dzeko ve Vialli geldi. Fenerbahçeliler yorumda kendini belirtsin. Bu arada biz Beşiktaşlıyız.
Beşiktaşlı olanlar bu yoruma Beşiktaşlıyım yazsa seviniriz.
Şimdi ikinci devre sporcu açıyoruz. Phil Foden ve Frank Ribery geldi. Açılmıyor arkadaşlar. Heh. Evet arkadaşlar. Frank de Jong geldi. Bir de Camavinga geldi.
Bakalım ne çıkacak.
Pedri ve Messi geldi. Messi fanları abone olsun.
Arkadaşlar bir de ayrıca yorumlara Messi mi Ronaldo mu diye yazın. Hangisi Goat?
Messi Ronaldo yaşlandı artık.
Nicolo Barella ve Davies geldi.
Şimdi onluk kartlar açıyoruz.
Squid Game Açıyoruz. Squid Game kartı. Bunun içinden sanırım bir tane şey gelecek. Evet. Ya şurada da sticker geldi. Dolabı da yapıştırıyoruz. Şimdi ilk başta oyunun kurucusu şeye geldi. O geldi işte. Bir tane kadın geldi. Şu geldi. Şu geldi. İlk sezonda olan bu geldi. Bir de ana karakter geldi. Bu da ikinci sezonda sanırım. Bir çocuk geldi işte. Bunları kenara koyalım. Şimdi tekrar futbol kartlarına geçtik. Süperler Ligi. Altın kramponlar. Bunun içinden 6 tane sticker, 6 tane kart çıkıyormuş sanırım. Bonus şey Immobile, işte bunlar çıktı. O Messi de geldi. Messi sticker geldi. Şöyle. Evet. Kimler geldi? Şöyle açalım. Ronaldo geldi.
Ronaldo fanları bu videoyu beğensin.
Inter Milan'dan Barella geldi yine. Cristiano Ronaldo, Camavinga, Mertens, Declan Rice, Okay Yokuşlu.
O Declan Rice. Courtois'ya attı. Gol hatırlayanlar beğensin.
Şimdi Mortal Kombat kartlarını açıyoruz.
Ve son kart. Son kartımız. Abone olursanız seviniriz.
Evet. Ermaclı şey Akuma geldi şöyle.
Aa, benim en sevdiğim kartlar.
Şöyle açılmıyor. Şunlar geldi. Kim olduğunu bilmiyorum.
Yenge geldi, yenge.
<laughs> Şöyle yırtıldı mı? Ha, birazcık yırtılmış. Şöyle böyle bir tane abla, şöyle bir tane şey geldi şöyle.
Güzel oyuncu, biz Ali ile oynuyoruz PlayStation'da bazenleri.
Reiko yine Ermak geldi. Paul'la Scorpion geldi. Scorpion benim favori oyuncum.
Arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz.
Allah'a emanet.
Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.
Kurban Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar.